Abi gel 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 gel.
Evet arkadaşlar. Burası Suriye sınırında Cilvegöz kapı sınırında bulunan bir kaledir. Tarihi geçmişi hakkında herhangi detaylı bir bilgiye sahip değiliz. Ama çok eski bir yapı olduğu kesin. Şöyle bakıyoruz çevremize. Görüyorsunuz arkadaşlar. Belki binlerce yıllık bir tarihi geçmişi var. Adeta insanları duygulandırıyor. Çok güzel bir yapıdır buralar. Şöyle bakalım.
Burası Asad'ın yaptığı kaledir ha.
Ne olmuş? Şu kayaların büyüklüğüne bakın. Ortalama 1000 kilo ağırlığında. Şu karşı tarafa bakıyoruz. Medrese tarzı yapılar vardır. Medrese tarzı yapılar. Evet. Şuranın yüksekliğine bakıyoruz. Ortalama 20 metre yüksekliği var. Şu kalenin. Büyük ihtimalle depremde hafif hasar görmüş buralar. Evet. Geometrik şekillerle çizilmiş olan taşları görüyorsunuz. Şu taşların şekline bakın. Şöyle. Evet. Şuraya bakıyoruz.